Nereye kayboldu?
Ben buradayım tatlım ama diğerini
Abla nerede?
Ama onu birazdan daha özel. Dur birazdan şimdi değil.
Görüyor musun ben seni? Afro.
Fotoğraf çekelim mi?
Dur bakalım.
Ben de.
Burak nerede?
Oğlum.
Güzel olmuş.
Çek.
Şey istersen çorba getirelim.
Yok yok.
Hayırlı
Teşekkür ederim. Sağ ol babaanne.
Dışarıda alayım ben.
Balkonda bak.
Teyze olabilir. Dede fotoğraf çekilelim mi?
Babaanne.
Nasıl istiyorsan.
Fotoğrafa gelir mi?
Çekilmedik yok.
Siz de geçin isterseniz.
Sen de geçen istersen.
Çıkarayım mı maskeyi?
Çıkar.
Boş ver yerden.
O vardı zaten.
Karanlık çıkıyor olabilir.
Yok biz
Burası iyi. Aynen.
Karanlık düşüyor.
Tamam ben çek.
Çekiyorum.
Tamam tamam.
Zaten asıl fotoğraf alanımız burası olsun.
Tamam. Evet.